Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Her yeri örttüğünde geceye, açılıp aydınlandığında gündüze, erkeği ve dişiyi yaradana andolsun ki, sizin çabalarınız gerçekten de birbirinden farklıdır. O halde kim bağışta bulunur, haramlardan korunur ve en güzel olanı doğrularsa, biz de ona en kolay yolda gitmeyi kolaylaştırırız. Kim de cimrilik eder, kendini yeterli görür ve en güzel olanı yalanlayacak olursa, biz de ona en güç yolda gitmeyi kolaylaştırırız. O düştüğünde malı kendisine hiçbir yarar sağlamayacaktır. Hiç kuşkusuz bize düşen doğru yolu göstermektir. Ahiret de dünya hayatı da elbette bizimdir. Ben sizi alev saçan bir ateşe karşı uyarmaktayım. O ateşe ancak gerçeği yalanlayan ve ondan yüz çeviren en bedbaht kişi girecektir. Malını ihtiyaç sahiplerine bağışlayıp arınan ve en çok korunan kişi ise o ateşten uzak tutulacaktır. Çünkü onun bu mal bağışı başkasından gördüğü bir iyiliğe karşılık olmak üzere değil, sadece en yüce olan Rabbinin hoşnutluğunu kazanmak içindir. Yakında elbette kendisi de hoşnut olacaktır.